Bana çok fazla ebeveyn danışıyor. Ben oğlumun elinden, işte, anlatıyor, 4 yaşında çocuğum var, oğlumun elinden tableti alamıyorum diyor. Ne kadar oynuyor diye soruyorum. 5 saat, 6 saat oynuyor diyor. Bakın 4 yaşındaki bir çocuktan bahsediyoruz. Aldığınızda ne oluyor peki diyorum.
Ya.
Ağlıyor, kendini yerden yere atıyor diyor. Bakın, hani, böyle basit bir ağlama değil. Belki çocuğun fıtratı çok çılgın, <chuckles> gerçekten çok fevri bir çocuk. Ama annenin o çocukla bu tarz sorunlarla karşılaştığında nasıl bir yaklaşım sergilediği de çok önemli. Şimdi, ben çocuğumla ilk baştan beri hep konuştum.
Tabii.
Bahsettiğiniz örneğin aynısını uyguladım. Kesinlikle açıkladım. Dedim ki bak bu kadar süresi var. Senin uygulamaları kullanma süren 20 dakika, daha fazlası uygun değil senin için. Gözlerin bozulur, belin ağrır, boynun ağrır. Örnekler verdim. Hatta arada dinlenmelerde mesela işte göz egzersizleri yapardık. Uzağa bakmalar. Mesela uzaktan eğitimde çok yaptık biz bunu. Hani yaşı büyüktü ama onunla mesela, uzun süre ekran karşısında olunca hadi diyorduk şimdi uzağa bakalım, göz kaslarımızı çalıştıralım, sağa bakalım, sola bakalım. Bunların çalışmalarını yaptık ama çok küçük yaş gruplarında, maalesef ekran süresi artık doldu, uygulama kapandı <chuckles> demek çok büyük sorun olmayacak eğer bu tarz bir çocukla yaşanıyorsa ama sakin ve dinleyen bir çocukla zaten çok rahat açıklamalar yapılabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Zaten evet, yani umarım hepimiz konuşmayı seçmiş, konuşarak anlaşmayı seçmiş insanlar oluruz.
Hı hı. <chuckles> Kesinlikle.
Peki hocam daha ileriki yaşlarda gelin şu 11-12'lere bak, bizim yaşlar, bizim çocuklar bir merak ediyorum.
Evet. <chuckles>
Orada doğru bildiğimiz ne hatalarımız var kim bilir.
Evet, şimdi o yaşlarda şöyle endişeler oluyor. Başta mesela uygulamaları özellikle ebeveyn denetim uygulamalarının kullanılmasını bebeklik olarak gören çocuklar anne babaya karşı çıkabiliyor. Yani ben artık büyüdüm, neden Normalde, 13-15 yaşına kadar rahatlıkla kullanılabilir ama burada şöyle bir yapılan bir çalışma vardı.
Kaç yaşına kadar mesela bunu tavsiye ediyorsunuz?
Dijital ebeveynlik diye bir çalışma yapıldı, bizim okulumuzda Profesör Doktor Işıl Kabakçı Yurdakul başkanlığında.
Evet.
Çok da güzel bir çalışmaydı. Hatta Milli Eğitim'le de ortak ilerleyen zamanlarda çok fazla çalıştılar o projenin devamı olarak.
Hı hı.
O projede ve benzeri çalışmalarda şöyle bir şey söyleniyor. Çocuk eğer, yani anne baba bunun en iyi kararını verebilecek kişi. Eğer mesela siz de diyorsunuz, ben de diyorum, benim çocuğum artık gerçekten belli bir dijital alışkanlığı kazandı ve kendi kurallarını, kendi sınırlarını koyabiliyor.
Hı hı.
Bunu görebilirsiniz. Yani ne olur? O 5 gün oynuyorsa haftada tabletle belki bir tanesinde bir yarım saat aşmıştır ama normalde zamanında bırakıyor, ödevi için alıyor, ödevi olmadığı zamanlarda, işte, eğlenme amaçlı süre sınırı içinde ve verdiğimiz içerik sınırı içinde kullanıyorsa Tamam, benim çocuğum olmuş diyebilirsiniz ve bu noktada zaten, her türlü şeyi konuşabiliyorsanız kaldırabilirsiniz uygulamayı.
Hı hı.
Yani bu 10 yaşında da olabilir.
Kaldırabilirsin. Hı hı.
Ben 10 yaşında kaldırdım uygulamanın kullanımını ve şu an konuşarak çok rahat çözümleyebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hani, olmaması gerekenleri anlatıyorum ama biz şöyle bir kural koyduk.
Hı hı.
Ben bunu bütün anne baba arkadaşlarıma söylüyorum. Özellikle dijital araç kullanan çocukları olan.
Hıh.
Diyorum ki, siz başta çok korkarsanız ve aynı korkuyu çocuğa aksettirirseniz, işte, en basit örneğimiz, işte, bu bir oyun değil ama dijital ekranda Squid Game örneği çok fazla oldu.
Hıh.
Çok ciddi korktu anneler, "Allah, ne yapacağız?" dediler. Adını dahi andırmadılar ama böyle bir dünya yok. Çocuk onu okulda duyuyor. Çocuk onu internette görüyor. Çocuk onu okulda arkadaşıyla, arkadaşı telefonuna belki müziğini yüklemiş. Dıt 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 diye müziğini yapıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Diyor ki "Anne" diyor, işte, "Bu ne?" dedi. Benim oğlum geldi sordu. "Anne böyle bir oyun, şey varmış, dizi varmış." Ben izledim diziyi. "Evet anneciğim var." dedim. İşte, biraz öldürmeli ve gerçekten yaşına uygun olduğunu sanmıyorum. Hoşuna da gideceğini sanmıyorum. Zaten dili de, işte, Güney Kore, Kore dilinde.
Hıı.
Hani, İngilizce de değil, anlayabileceğin sıkıcı bir şey. Çokça alt yazı okunuyor, bol öldürmeli. "Ya anne merak ediyorum." dedi. Ben dedim ki, yani, "Yaşına uygun olmadığı için izleyemezsin." dedim ve orada noktayı koyduk biz. Ama sonra şöyle bir şey oldu.
Yani sınır koydunuz. Evet. Hı hı.
Kesinlikle. Sonra şöyle bir şey oldu. Dedi ki, "Anne bunlarda bir şeker varmış."
Hı hı.
dedi. Şeker yapılıyormuş, onu yiyorlarmış, onunla böyle oyun oynuyorlarmış. Yapabilir miyiz dedi. Ne oluyormuş dedim şekeri yaptıktan sonra?
Hı.
İçindeki şekerin şeklini çıkaramazsan öldürülüyorsun dedi. Bak dedim, bir şekilde bir şartla yaparız dedim.
Ay.
Biz dedim o şekeri yapacağız ama sonunda öldürme yok. Kim kazanırsa diğerini öpecek dedim. Böyle bir oyun kurduk kendi aramızda.
Hıı.
Yaptık şekeri. Biz hiç öldürmeli bir şeker olmadı. Çok da eğlendi ama sonra dedi ki ya zaten çok tatlıymış. Benim oğlum tatlı sevmez normalde.
Hı hı.
"Tamam anne ya kaldı." dedi. Yani oyunun yarısında bile bıraktı, sıkıldı gitti ama ben hayır, asla yapma, o, ölümcül bir şey, insanlar birbirini öldürüyor. Korkutmak çözüm değil. Çünkü korku, merak mekanizmasını da tetikliyor. Yani birçok, ekstrem spor bu merakla, o hissiyatın merakıyla başlamış. Bazen çok korkarak izliyoruz biz. İşte, kocaman çok tepelerden atlıyorlar, ay bir şey olacak falan diyoruz. O da merakla başlıyor. O yüzden merakı beslememek bu noktada çok önemli.